Binlerce yıldır gökyüzüne dokunmak için katedraller inşa ettik. Sonsuzluğu yakalamak için kutsal kitaplar yazdık ve Tanrı'ya giden bir yol vaat eden peygamberleri takip ettik. Bize ilahi olanın dua, ritüel ve inanç yoluyla ulaşılacak bir hedef olduğu öğretildi. Tüm arayış tarihimiz, dışarıya bakmanın, uzak bir kutsallığa ulaşmanın bir hikayesidir. Yine de her şeyin kalbinde bir sessizlik devam ediyor. Zihnin en sessiz odalarında farklı bir gerçek her zaman beklemiştir. Kalabalıklar vaazlar için toplanırken, bir ağacın altında hareketsiz oturan yalnız bir keşiş, içinde bir evrenin açıldığını bulurdu. İmparatorluklar tanrıları için anıtlar inşa ederken, bir davulun ritmini dinleyen bir şaman, yaratılışın nabzını hissederdi. Bu, derin ve rahatsız edici bir soruyu işaret ediyor. Eğer ilahi olan her şeyin kaynağıysa, onunla en otantik karşılaşmalar neden sadece benliğin tüm gürültüsü sustuğunda gerçekleşiyor gibi görünüyor? Poz bir sonsuzluk, neden düşüncenin bittiği ve kutsal metinlerin okunmadığı durgunlukta kendini gösterir? Geçmişimizde bu bilginin fısıltıları var. Resmi tarihin yüzeyinin altında akan, cennetin krallığını içlerinde bulanlar tarafından taşınan bir bilgelik akımı. Bunlar mistikler, gnostikler, doğrudan bir erişimden, bir anahtardan bahseden kahinlerdi. Bunun için sık sık susturuldular, öğretileri sapkınlık olarak etiketlendi, çünkü kapı bekçisinin bir yanılsama olduğunu ve en kutsal tapınağın kişinin kendi bilinci olduğunu ortaya çıkardılar. Şimdi, nörobilimciler tarafından haritalanan keşifleri, kişisel kimliğimizin çözülmesinin ruhsal vahyin mekanizması olduğunu öne sürüyor. Kültürler, kıtalar ve yüzyıllar boyunca tanıklık aynıdır. Göz kaybolduğunda Tanrı ortaya çıkar. Bu keşfin, inançların sağladığı güzelliği, topluluğu veya ahlaki rehberliği azaltmayı amaçlamadığını belirtmek önemlidir. Amacımız herhangi bir belirli yolu sorgulamak değil, hepsinden önce gelen evrensel insan, ilahi deneyim kapasitesini araştırmaktır. Bu derin bilinç katmanına işaret eden kanıtların izlerini birleşene kadar takip edeceğiz ve o kadar basit ve doğrudan bir gerçeği ortaya çıkaracağız ki, yeni bir şey öğrenmekten çok, her zaman olduğunuz şeyi hatırlamak gibi hissettiriyor. İlk taş veya ilk tapınak atılmadan önce, insanlık kutsal olana nasıl erişeceğini zaten biliyordu. En eski ruhsal teknolojimiz bina veya kitap gerektirmiyordu. Ritim idi. Zihni sıradan kalıplarından kurtarabilen, engin içsel trans manzarasına sürüklenmesine izin veren tutarlı bir davul ritmiydi. On binlerce yıl boyunca şaman bir vaiz değil, bu iç dünyaların bir gezginiydi. Coşkulu dans, odaklanmış ilahi veya psikoaktif bitkilerin dikkatli kullanımı yoluyla bu ilk insanlar bir kapı buldular.
Bilinci değiştirerek benliğin sınırlarını çözebileceklerini ve yaşamın kaynağından doğrudan içgörü alabileceklerini öğrendiler. Bu bir inanç sistemi değildi. Bu bir deneyim metodolojisiydi. İlahi olanın kanıtı bir parşömene yazılmamıştı. Kemiklerde hissedildi, kapalı gözlerin arkasında görüldü ve kabile için bilgelik olarak geri getirildi. Ruh dünyası, yukarıda bir yerlerde soyut bir cennet değil, yolculuğa çıkmaya istekli herkesin erişebileceği paralel bir gerçeklikti. Ancak toplumlar büyüdükçe ve organize oldukça temel bir değişim meydana geldi. Doğrudan vahyin kişisel öngörülemeyen doğası, düzen ve kontrol gerektiren sistemler için bir sorun haline geldi. Doğrudan deneyime değil, aracılı inanca dayanan yeni bir maneviyat modeli ortaya çıktı. Başkalarını kendi güçlerine yönlendiren şaman, yavaş yavaş halk adına gücü elinde tutan rahip tarafından değiştirildi. İlahi olana açılan kapı artık bir bilinç durumu değil, bir kurumdu. Ve bu kurum, açtığını iddia ettiği kapıları kilitlemeye başladı. Kendi doğrudan bağlantılarını aramaya devam edenler artık bir tehdit olarak görülüyordu. İçsel bilgi veya gnosis arayan erken Hristiyanlar olan Gnostikler sapkın ilan edildi. İçlerindeki ilahi ışığı bulmaktan bahseden İncil'leri sistematik olarak yakıldı ve gömüldü. Yaklaşık iki bin yıl boyunca çöl mağaralarında saklandı. Yüzyıllar sonra saygıdeğer Hristiyan usta Meister Eckhart, her ruhun ilahi bir kıvılcım, kaynağından asla ayrı olmayan bir tanrı parçası içerdiğini öğrettiği için yargılanacaktı. Sıradan insanları kutsal olanı kendi içlerinde bulmaları için güçlendirdi. O kadar özgürleştirici bir gerçek ki, tüm dini yapıyı gereksiz kılmakla tehdit etti. İslam dünyasında coşkulu bir birlik haliyle tüketilen Sufi mistik Hallacı Mansur, hayatına mal olan bir bildiri yaptı. Ben gerçeğim sözlerini söyledi. Ama bu bir ego eylemi değildi. Sadece ilahi olanın kaldığı toplam ego çözülme durumundan bir rapordu. Kaderi, takip edecek herkese ürpertici bir mesaj oldu. Doktrin tarafından aracılık edilmeyen doğrudan Tanrı deneyimi, nihai küfürdü. Krallığın anahtarı yasak ilan edilmişti. Yüzyıllar boyunca mistiklerin deneyimleri sanrı veya fantezi olarak reddedildi. Kozmik birlik ve zamansızlık iddiaları güzel şiir olarak kabul edildi ama daha fazlası değil. Ancak bugün, bu derin uyanışların tam anlarında insan beynine bakabilen araçlara sahibiz. Ve ortaya çıkardıkları şey, içe doğru ruhsal yolculuğun ölçülebilir bir biyolojik olay olduğudur. İlahi olanın nörolojisini keşfediyoruz. Beyninizin içinde, benlik duygunuzu oluşturmak için yorulmadan çalışan bir bölgeler ağı vardır. Bu, kimliğinizin mimarıdır. Size kim olduğunuzu, ne yaptığınızı ve neden korktuğunuzu söyleyen sürekli anlatıcıdır. Nörobilimciler buna varsayılan mod ağı diyorlar ve bu egonun sesidir.
Normal uyanıklık durumumuzda sürekli aktiftir ve bizi dünyadan ayırır. Yine de ileri düzey meditasyoncularda, derin hipnoz durumlarındaki insanlarda veya psilosibin ile yapılan klinik çalışmalardakilerde bu ağ derinden sessizleşir. Beyin uykuya dalmaz. Bunun yerine egonun şefi sahneden ayrılır. Bu olduğunda bilinçte radikal bir değişim meydana gelir. Benliğin aralıksız gevezeliği ve onunla birlikte ayrı, yalıtılmış bir birey olma hissi kaybolur. Bu, ego çözülmesinin nörolojik imzasıdır. Mistiklerin tarif etmekte zorlandığı durum. Ancak değişiklikler daha derine iniyor. Parietal loblarda bulunan başka bir bölge, fiziksel benliğinizin sınırlarını çizmekten sorumludur. Vücudunuzun nerede bittiğini ve odanın nerede başladığını söyler. Aşkın durumlarda buradaki aktivite düşer. Beyin, benliği uzayda yönlendirme yeteneğini kaybeder ve siz ve evren arasındaki çizgi çözülür. Bu bir metafor değil, bu bir sinirsel olaydır. Binlerce yıldır mistik raporların temel taşı olan tüm yaratılışla bir olma hissi, beynin bu yeni duyusal verileri kelimenin tam anlamıyla yorumlamasıdır. Bir zamanlar geçmişin ve geleceğin doğrusal bir ilerlemesi olan zamanın kendisi, sonsuz bir şimdiye çöker. En dikkat çekici olan, bu kalıpların evrensel olmasıdır. Derin tefekkür doğasındaki bir Karmelit rahibenin beyni, boşluk üzerine bir meditasyon yapan bir Budist keşişinkine çarpıcı biçimde benzer bir aktivite gösterir. Aynı sinir yolları aydınlanır ve benliğin aynı kısımları kararır. İnsan beyninin, herhangi bir tek geleneğe ait olmayan yerleşik bir aşkınlık kapasitesine, yerleşik bir geçide sahip olduğu görülüyor. Bir zamanlar azizlerin ve kahinlerin özel alanı olan durumlar, şimdi kendi nörolojimizdeki gizli bir potansiyel olarak anlaşılıyor. Yasak anahtar hiçbir zaman uzak bir manastırda veya gömülü bir metinde saklanmadı. Kendi kafataslarımızın içinde sessizce bekliyordu, benliğin ötesindeki bir gerçekliği hatırlamak için biyolojik bir miras. Modern dünya öğrenme fikri üzerine kuruludur. Gerçekleri, becerileri ve inançları biriktirir, kimliğimizi parça parça inşa ederiz. Bize, bilgeliğin dışarıdan edindiğimiz bir şey olduğu öğretilir. Ancak büyük mistikler ve bilinç öncüleri tamamen farklı bir şey bildiriyorlar. Öğrenmekten değil, hatırlamaktan bahsediyorlar. Meditasyon veya başka yollarla ulaşılan trans hali, zihne yeni bilgi eklemiyor gibi görünüyor. Bunun yerine, kişisel tarihimizden çok daha derine gömülü bir hafıza biçiminin kilidini açıyor gibi görünüyor. Bu, okuldaki ilk gününüzün veya annenizin sesinin anısı değildir. Bu, size bir isim ve bir hikaye verilmeden önceki özünüzün örtük bir hücresel bilgisidir. Bu, sadece kim olduğunuzun değil, ne olduğunuzun anısıdır. Bu derin durumlardan sayısız rapor, deneyimi garip yeni bir keşif olarak değil, ezici bir eve dönüş hissi olarak tanımlar.
Bu, derin bir tanıma, her zaman bilinen ancak uzun zamandır unutulmuş bir yere dönüş. İnsanlar doğumdan önceki saf bir varlık durumunu hatırlamaktan veya kendi zihinlerinden daha eski ve daha temel hissettiren bir zekaya dokunmaktan bahsederler. Bu yüzden bu durumlarda kazanılan bilgi bu kadar sarsılmaz bir şekilde doğru hissettiriyor. Bu entelektüel bir sonuç değil. Bu, sadece sıradan düşüncenin gürültüsüyle örtülmüş bir gerçekliğin doğrudan bir anısıdır. Bu nedenle, mistiğin yolu bir inşa yolu değil, bir yapı söküm yoludur. Birleşik bir varoluşun gerçeğini hatırlamak için ayrı bir benlik yanılsamasını unutma sürecidir. Bu hatırlanan gerçek, ikiliksizliğin özüdür. Gözlerinizden dışarı bakan bilincin, her yıldızı, her ağacı ve diğer her canlıyı canlandıran aynı bilinç olduğunun doğrudan algısıdır. Temel bir bölünme yoktur. Gözlemci ve gözlemlenen tek bir sürecin iki ucudur. Okyanusta bir damla değilsiniz. Tek bir damlada bütün bir okyanussunuz. Dini sistemler genellikle bu birliğe bir inanç maddesi olarak inanmanızı ister. Size tutunmanız için Tanrı ve ruh kavramları verirler. Ancak trans hali inanç istemez. Sadece engeli, bu birliği doğrudan deneyimlemenizi engelleyen egoist benliği ortadan kaldırır. O zaman nihai ruhsal içgörü size öğretilen bir şey değildir. Bir kitapta veya bir vaazda aktarılamaz. Sadece zihin kendi kökeninin yankılarını duyacak kadar durgunlaştığında deneyimlenebilir, hatırlanabilir. Bu, dünyanın size kim olmanız gerektiğini söylemesinden önceki sınırsız sessiz farkındalığa bir dönüştür. Yüzyıllar boyunca bu derin varlık hallerinin anahtarları, ezoterik okullar ve korunan ruhsal soylar tarafından tutuldu. Erişim, bir ömür boyu adanmışlık veya gizli ritüellere başlama gerektiriyordu. Ama büyü şimdi bozuluyor. Modern laik dünyamızda bu yasak yollar din olarak değil, içine bakma cesareti olan herkese açık, doğrulanabilir bilinç teknolojileri olarak yeniden ortaya çıkıyor. Eski uygulamalar yeni isimler ve yeni doğrulamalar buldu. Yogi'nin derin sarsılmaz odaklanması şimdi, meditatif bir trans olarak inceleniyor. Uygulayıcıların beynin ego ağını, sırf irade ve dikkat gücüyle bilinçli olarak susturabildiği bir durum. Şamanların diğer gerçekliklere yolculuk yapmak için kullandığı coşkulu nefes alma kalıpları, akciğerlerin gücünden başka bir şey kullanmayan ve psikedelik benzeri farkındalık durumlarını ve derin duygusal salıverilmeyi açığa çıkaran nefes terapilerinde yeniden keşfediliyor. Günlük hayatımızda bile bu gerçeğin anlık görüntülerini yakalarız. Bir melodide kaybolan müzisyen, mükemmel bir oyunun ortasındaki sporcu, karmaşık bir problemin derinliklerindeki programcı. Hepsi, benlik duygusunun ortadan kalktığı bir durumu tanımlar. Zaman bozulur ve eylem zahmetsiz ve sezgisel hale gelir.
Bu akış halidir, sıradan egonun cephesindeki bir çatlaktır ve en derin trans ile aynı prensibi ortaya çıkarır. Zirve performans, yaratıcılık ve neşe, daha zahmetli düşünmekten değil, daha azından kaynaklanır. Ve şimdi, en kontrollü bilimsel ortamlarda, bu anahtarların en güçlüsü yeniden inceleniyor. Psilosibinle yapılan klinik araştırmalar, bu durumların gücünü şaşırtıcı bir netlikle gösteriyor. Bu çalışmalarda, tek bir rehberli seans, o kadar derin bir mistik deneyim yaratabilir ki, bilim bunu ölçmek için bir araç geliştirmek zorunda kalmıştır. Mistik deneyim anketi. Bu araç, yolculuğun zamansız, birleşik ve kutsal boyutlarını ölçer. Veriler kesindir. Bu mistik deneyimin yoğunluğu, bir kişinin egosunun ne ölçüde çözüldüğü ve kendilerini ötesindeki bir gerçekliğe bağlı hissettikleri, kalıcı terapötik faydanın en büyük tek belirleyicisidir. Travmayı iyileştiren ve ölüm korkusunu hafifleten yeni bir inanç değil, deneyimin kendisidir. Bunun ortaya çıkardığı şey, nihai sırdır. Hiçbir doktrin gerekli değildir. Hiçbir rahibin izin vermesi gerekmez. Hiçbir inanç sistemi benimsenmemelidir. Geçit anlaşılması gereken bir fikir değil, girilmesi gereken bir durumdur. Sadece bir şey istiyor, bir ömür boyu arayanın geçici olarak teslim olması. Bize aramak öğretilir. Kitaplarda cevaplar, gökyüzünde kurtuluş, uzun ve zorlu bir yolun sonunda uzak bir tanrı ararız. İlahi olanın bizden ayrı bir şey olduğuna, peşinden gidilecek bir hedef olduğuna ve eğer layık olursak sonunda bulacağımıza inanmaya şartlandırıldık. Dağlara tırmanır, tapınaklar inşa eder ve okyanusları aşarız, hepsi bu dışa dönük arayışta. Ama belki de bu büyük yanlış anlaşılmadır. İnsanlığı sürekli bir ruhsal açlık durumunda tutan ince hata. Belki de arama eyleminin kendisi ödülü gizleyen şeydir. Tanrı'yı aramak için harcadığımız çaba, ondan ayrılığımızın yanılsamasını sürdüren enerjinin ta kendisidir. Mistikler ve nörobilimciler, kendi dillerinde aynı sessiz vahye işaret ediyorlar. Yolculuk bir keşif değil, bir durma yolculuğudur. Yeni bir inanç eklemekle ilgili değil, ilk etapta inanma ihtiyacı duyan kimlikten vazgeçmekle ilgilidir. İlahi olan hiçbir zaman kaybolmadı. Sadece benliğin gürültüsü altına gömüldü, onu bulmaya çalışan zihnin sürekli aktivitesiyle göz önünde saklandı. En kutsal gerçek hiçbir zaman bir kitaba yazılmadı. Şu anda bu kelimeleri okuyan sessiz farkında varlıktır. Cevap yolun sonunda değil. Cevap yolun kendisi ve onu yürüyen sessiz gezgindir. Yani son soru Tanrı'nın nerede bulunabileceği değil. Soru şu. Sadece bir anlığına aramayı bıraksaydınız ne olurdu? Arayan sonunda dinlendiğinde kalan sessizlikte ne fark ederdiniz? Bu soru içinizde bir şeyler uyandırıyorsa abone olun. En derin yolculuklar birlikte çıktıklarımızdır.